Beklentilerini karşılayacak nitelikli iş gücünün oluşturulması amacıyla ulusal meslek standartlarının ve yeterliliklerin hazırlanmasını sağlıyor. Uluslararası akredite sınav ve belgelendirme faaliyetlerini yürütüyor ve kalite güvencesi sağlanmış Türkiye Yeterlilikler Çerçevesini uyguluyor. Nitelikli ve belgeli iş gücü artıyor, Türkiye gelişiyor. Diplomalarınız, sertifikalarınız ve mesleki belgeleriniz bir yeterliliktir. Yeterliliğiniz iş ve eğitim dünyasında karşılık görsün ister misiniz? Mesleki Yeterlilik Kurumu, Milli Eğitim Bakanlığı, Yükseköğretim Kurulu ve paydaşlarla hazırlanan Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi ile bu mümkün. Avrupa Yeterlilikler Çerçevesi'ne referanslandırılmış, ülkemize özgü yeterlilikler çerçevesi olan şeffaf ve önceki öğrenmeleri tanınmasının yolunu açan Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi ile kalite güvencesi sağlanmış yeterlilikler artık yurt dışında daha anlaşılır durumda. Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi ile eğitim ve istihdama erişim artık daha kolay.
Anneciğim, babacığım, beni ne kadar çok sevdiğinizi biliyorum. Bazen ne çok yorulduğunuzu, bazen desteğe ihtiyaç duyduğunuzu, takdiri en çok sizin hak ettiğinizi biliyorum. Yaptığınız her şey benim için. Öyleyse bütün bunları sadece benim bilmem yetmez mi? İlk adımlarımı, sevdiğim yemekleri, okulumu, fotoğraflarımı, videolarımı, anılarımı başkalarıyla paylaşmasanız olmaz mı? Beni kendi gözünüzden sakındığınız gibi başkalarından da sakınır mısınız? Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi bizim için kalbime kaydediyorum.
Feyza Mırık Reformer Stüdyo olarak Alanya'da bulunan en köklü ve en iyi reformer salonlarından biri olarak öne çıkıyoruz. Uzman fizyoterapistlerimiz eşliğinde birebir özel dersler, 2 kişilik ve 4 kişilik grup dersleri sunuyoruz. Reformer egzersizleriyle vücut duruşunu düzeltmeye, esnekliği artırmaya ve kas gücünü geliştirmeye yardımcı oluyoruz. Ayrıca vücut dengesini sağlamaya ve postürü iyileştirmeye katkıda bulunuyoruz. Harika bir deneyim için Feyza Mırık Reformer Stüdyo'yu tercih edebilirsiniz.
Bir konsere gidersin, hayatın değişir. Kültür sanat yaşama ilham verir. Şimdi herkes konsere, sergiye, festivale gidebilsin diye Türkiye Kültür Yolu Festivalleri Türkiye'nin dört bir yanında tam 11 şehirde. Haydi büyük küçük herkes festivale. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Ali'nin ilk iş günü heyecanını, Ayşe'nin merakını, Eren'in coşkusunu ve Selim'in mutluluğunu biz İşkur'da her gün yaşıyoruz. Çünkü her gün onlar gibi binlerce vatandaşımızı yeni iş imkanlarıyla buluşturuyor, ücretsiz hizmetlerimizi daha da ileriye taşıyoruz. İlk iş günümüzden bugüne hedefimiz çalışarak büyüyen Türkiye.
Bazı kapıları açtığınızda o an fark etmeseniz de hayatınız değişir. Mesleğini hakkıyla öğrenmiş, kariyerindeki ilk adımları en güçlü şekilde atabilecek yetkinlikleri kazanmış bir genç olma yolculuğunuz boyunca biz mesleki ve teknik eğitim öğretmenleri her zaman yanınızdayız. Unutmayın, burada tüm kapılar geleceğe açılır.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Alanya'da bir akaryakıt istasyonunda otomobilin alev alması sonucu iki kişi hafif yaralandı.
AS idaresindeki 07 ADY 041 plakalı otomobil, Bayallar Mahallesi'ndeki bir akaryakıt istasyonuna yakıt almak için geldi. LPG dolumu yapıldıktan sonra sürücünün kontağı çevirmesiyle araç bir anda alev aldı. Sürücü ve araçta bulunan eşi LS araçtan kendilerini dışarıya attı. Yangın, istasyon çalışanlarının müdahalesiyle söndürüldü. Olayda sürücü ve eşi hafif yaralandı. Otomobilin alev alması ve sürücü ile eşinin araçtan çıkışı güvenlik kamerasınca kaydedildi. Alanya'da 44 yaşındaki astsubay hastane otoparkında aracının içerisinde silahla başına sıkarak intihar etti. Olay Oba Mahallesi Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi otoparkında meydana geldi. Emre Özer iddiaya göre girdiği bir anlık bunalım sonucunda 44 bay 443 plakalı otomobilinin içerisinde başına silahla bir el ateş etti. Silah sesini duyan çevredekiler durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye ambulans ve jandarma sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Özer'in hayatını kaybettiğini belirledi. Özer'in cansız bedeni savcı ve jandarma incelemesinin ardından Alanya Belediye Morgu'na kaldırıldı. Emre Özer'in eşi G. ailevi sorunlar yaşadıklarını ve eşinden bir gündür haber alamadıkları için Cumhuriyet Polis Merkezi'ne giderek kayıp şahıs müracaatında bulunduğunu söyledi. Alanya'da motosikletinin direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücü asfalta düşerek ağır yaralandı. Olay Konaklı Mahallesi'nde meydana geldi. NA idaresindeki 07N 5424 plakalı motosiklet, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yola savruldu. Kazada sürücü yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine gelen sağlık ekiplerince yaralı sürücü hastaneye kaldırıldı. NA'nın sağlık durumunun ciddiyetini korunduğu öğrenildi. Jandarma kazayla ilgili inceleme başlattı. Alanya'da evde açıkta bırakılan çamaşır suyundan içen çocuk hastanelik oldu. Olay Konaklı Mahallesi'nde meydana geldi. 2 yaşındaki MKT evinde açıkta bırakılan çamaşır suyundan içti. Bir süre sonra rahatsızlanan çocuk, ailesi tarafından hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan çocuğun sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Jandarma olayla ilgili inceleme başlattı.
Gazeteci ve sunucu İsmail Küçükkaya'nın annesi Halise Küçükkaya tatil için geldiği Antalya'da denizde boğuldu. Annesinin cenazesi alındığı sırada İsmail Küçükkaya'nın ayakta durmakta güçlük çektiği ve gözyaşlarına hakim olamadığı görüldü. Olay, saat 09.30 sıralarında Muratpaşa'nın Güzeloba Mahallesi Kundu Turizm Beldesi'ndeki 5 yıldızlı bir otelde meydana geldi. Halk TV sunucusu İsmail Küçükkaya, annesi Halise Küçükkaya ve kardeşiyle birlikte tatil için geldikleri otelin sahilinde denize girdi. Bir süre yüzen Halise Küçükkaya'nın suda çırpındığını gören otelin can kurtaranı, duruma hemen müdahale edip kıyıya çıkardı. Otelin sağlık görevlileri Halise Küçükkaya'ya müdahale etti. Ancak tüm çabalara rağmen Küçükkaya kurtarılamadı. İhbar üzerine otele polis ekipleri sevk edildi. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ve olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasının ardından Küçükkaya'nın cenazesi, kesin ölüm nedeninin belirlenmesi için Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Antalya Adli Tıp Kurumu morgunda yapılan ilk incelemede Halise Küçükkaya'nın denizde kalp krizi geçirip boğulduğu belirlendi. Morgda işlemleri tamamlanan Küçükkaya'nın cenazesi, oğlu İsmail Küçükkaya'ya teslim edildi. Morga gelen İsmail Küçükkaya'nın hayli üzgün olduğu gözlendi. Küçükkaya, cenazeyi teslim alırken ayakta durmakta güçlük çekti ve ağladığı görüldü. Halise Küçükkaya'nın cenazesi defnedilmek üzere memleketi Kütahya'nın Simav ilçesine gönderildi. Küçükkaya'nın yarın ikindi vakti toprağa verileceği bildirildi. Antalya Muratpaşa'daki çocuk parkında ölü bulunan kişinin cinayet zanlısı gözaltına alındı. İl Emniyet Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Kızılsaray Mahallesi 75. Sokaktaki çocuk parkında dün gece göğsünden bıçaklanmış halde bulunan Süleyman Celebe'nin şüpheli ölümü üzerine çalışma başlattı. Çevredeki güvenlik kameralarını inceleyen Cinayet Büro Amirliği ekipleri, Celebe'yi göğsünden bıçaklayıp öldüren kişinin MC olduğunu tespit etti. Görüntülerden zanlının izini süren ekipler, şüpheliyi 6 saat sonra Muratpaşa'da başka bir parkta otururken yakaladı.
Hurdacılıkla uğraştığı tespit edilen zanlının, parkta cinayeti işledikten sonra Yeni Gün Mahallesi'nde birlikte iş yaptığı arkadaşı Mahmut Ağa'yı da tartıştıktan sonra tahra ile yaraladığı ortaya çıktı. Şüphelinin, emniyetteki ifadesinde suçunu itiraf ettiği öğrenildi.
Bir kişiyle yaralamışsın. Neden yaraladın onu?
Serik'te çıkan orman yangını, karadan yapılan müdahaleyle söndürüldü. Serik'in Bilginler Mahallesi'ndeki ormanlık alanda henüz belirlenemeyen nedenle yangın başladı. Antalya Orman Bölge Müdürlüğü ekiplerinin 8 arazöz, 2 ilk müdahale aracı ve 3 su tankeriyle müdahale ettiği alevler büyümeden söndürüldü. Yangında 5 hektar ormanlık alanın zarar gördüğü bildirildi. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Antalya Havalimanı'nda dün 209.540 yolcu ile 2024'ün en yüksek rakamına ulaşıldığı bildirdi. Uraloğlu, yaptığı açıklamada Antalya Havalimanı'nda sürekli artan yolcu sayısına dikkati çekerek, 29 Haziran'da yeni bir rekora ulaşıldığı kaydetti. 1019 i dış hatlarda, 127 si iç hatlarda olmak üzere toplam 1146 uçuş trafiği gerçekleştiğini ifade eden Uraloğlu, söz konusu tarihte Antalya Havalimanı'nda 189.508 i dış hat, 20.032 si iç hat olmak üzere toplam 209.540 yolcuya hizmet verildi. 209.540 yolcu ile 2024'ün en yüksek rakamına ulaştık, değerlendirmesini yaptı.
There, but it works. You could use it. It was very slow.
Serik'te düzenlenen etkinlikte dünyanın önde gelen yapay zeka şirketleri buluştu.
And being out there is really important. Like, you want to have something you can possibility of.
Serik'e bağlı Belek Turizm Merkezi'ndeki bir tema parktaki gösteri merkezinde gerçekleştirilen etkinliğe dünyanın en önemli yapay zeka teknoloji şirketlerinin temsilcileri katıldı. İş dünyası forumları ve stratejik toplantıların düzenlendiği etkinlikte çeşitli projelerin tanıtımı yapıldı. Etkinlikte yer alan insansı robotlar Sophia ve Grace katılımcıların büyük ilgisini çekti. Katılımcılar Sophia ve Grace ile fotoğraf çektirip soru sordu.
Need to have a ledger, and what that gives you is a decoupling of consensus mechanisms.
Toplantı hakkında bilgi veren iş insanı İrfan Demirok, şu andaki mesleklerin %60'ı yapay zeka tarafından değişecek ama diğer taraftan da bir o kadar yeni meslekler oluşacak, dedi.
Bu dünyanın en sayılı 3 yapay zeka, merkeziyetsiz yapay şirketlerinin düzenlediği bir toplantı. 8 milyar dolarlık bir birleşim. Merkeziyetli ve merkeziyetsiz yapay zeka diye ikiye ayrılıyor. Burada da 3 büyük şirket toplantısını Antalya'ya getirdik.
Etkinlikte izleyicileri selamlayan insansı robot Sophia, "Antalya çok güzel bir şehir. Antalya'da bulunmaktan çok mutluyum," dedi.
Yapmak benim için harika bir deneyim olacak. Teşekkür ederim.
Have you ever been to Turkey before? Do you enjoy Turkey? Are you very happy or too hot for you in Antalya? What do you think? I think it's a pretty hot here. Keep you thinking about that.
Lightweight consensus mechanism for trillion-dollar transactions. Keeping from